Onu gördüğüm andan itibaren ilk defa Tanrı'ya bu kadar yakın hissettim kendimi. Ya Rabbim çok şükür. Sarıldım ona. Kucakladım sımsıkı. Ve biliyor musun sadece gülümsedim.
Bu kist. Yani kanser. Hemen müdahale etmemiz gerekir.
Dünyalara değişemem sandım. Bahçelerden çiçekleri çaldım. Dünyalara değişemem sandım.
Sen bebekken ben ne zaman üzgün olsam hayat verme oyunu oynardık böyle bak. Sen benim bütün üzüntümü alırdın.
Bahçelerden çiçekleri çaldım. Onun için ateşlere yandım. Bir zalimin ihanetiyle
Yürek gerçekten yanıyormuş.
Yanar.
bir zalimin ihanetiyle yandım.
Mecazen demedim, gerçekten kötü yanıyormuş.
Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zalime?
Onun büyüdüğü hiçbir anı kaçırmamaya çalıştım biliyor musun? Daha yeni başlamıştık ya.
Şu canımı al bu gece, al ya da git o.
Biraz hayat ister misin? Beni bitirme. Sadece biraz hayat ister misin?
Allah bizi sevdiği için erkenden bizi yanına almak istiyormuş.